Elif. O televizyonu açık bırakmış. Kendisi uyumuş. Demek uyudun. Hala uyuyorsun. Ben seni yakalarım demedim mi? Yakalarım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Allah Allah. Ay. Ay! <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya.
Kalbine sıvamış.
Burnumu karıştırıyordum. Fırçayla.
Bir de fondöten fırçası.
Ben seni uyutur muyum? He? Ya.
O uyuyan insan rahatsız edilir mi?
Edilmez mi kızım?
Ben uyuyordum.
Ben kimden öğrendim biliyor musun uyuyan kızın rahatsız edildiğini aşkım?
<laughs> Dedemden.
He?
Evet.
Şey uyuyan insanın rahatsız edildiğini ben kimden öğrendim biliyor musun aşkım?
Biliyorum benden. Atamdan.
Senden öğrendim kızım ben. Mikrop. Ne zaman sen mi beni rahatsız edeceksin? Daha bu fırçanın ucuna Ya ne bileyim böyle bir takım maddeler sürmediğime dua et.
Ay sürdün sandım.
Yani bir takım maddeler sürmediğime dua et. Bir dahaki sefere böyle ucuna toz süreceğim.
Ne toz?
Böyle sürdüğüm zaman böyle
Ne toz Allah'ını seversen.
ay nasıl kaşınacağım böyle? Nasıl kaşınacağım? Nasıl kaşınacağım böyle?
Fare zehri. Ne süreceğim?
İzocam tozu.
O ne?
Bir süreyim de gör. Hatta bir gün ısırganla aha sivrisinek. Seni sokacak Elif. Seni sabaha kadar diyemeyecek.
Sana hap Seni, sen hap içiyorsun.
Sen düşün. Beni sokmuyor Elif Hanım. Evet. Ben hap içiyorum. Kalk şimdi yatağına yat.
Ay
Televizyonu da açık koymuşsun. Zımbır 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 zımbır.
Zımbır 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 zımbır.
Hareketlere bak lan.